Selamlar YouTube, ben Akalp pro bir birlikte arkadaşımın evinde ee, PlayStation üç ile birlikte şey neydi? Paperis Pap G T A beş Paperis Zen, Zentorno Paperis mi ne?
G T A beş. Pop.
Zentorno kısacası işte. Ee, Zentorno'muzu modifiye edeceğiz. Bize renk yakışmaz dedik. E, paramız yetmezse de para kasarız kanka. Kanka biraz geri gitsene. Oğlum, lan geri git biraz çocuk.
Oğlum.
Heh. Ee, o zaman başlayalım. Kanka bu arada arkadaşlar Timur Y iki adlı kanalı bilen belki vardır aramızda. İnşallah da vardır. Ee, o Tamam arkadaşlar geldik, bir şey yaptık da. Ee, şimdi bugün sizlerle birlikte arabayı modifiye edeceğiz. Evet kanka, ne demek istiyorsun?
What can the best mechanic in L A do for you?
Pegasus Zentorno. Paperis ne alaka? Pegasus Zentorno. Tamam. Tamam şimdi. Ee, kanka çekil.
Tek burayı göstereyim, bence daha iyi.
Aracı.
Ya al ya.
Kanka aşağı.
Aşağı buradan.
İnmiyor.
Onu şey yapacaksın, almam gerekiyor.
Hangisi?
Çarpı ne olacak?
Tamam. Ha.
Better than new.
Frenler. Bir frene bakalım.
Ben onu...
Sokak freni, spor frenleri, yarış frenleri. Spor frenleri alalım mı?
Kanka bu arada bizim bu kadar paramız varsa biz bundan kaç...
Tamam. Bu bir kenarda kalsın. Tamam mı?
Tamam tamam.
Paramız ekstra kalırsa motor. Bizde hiç motor seçili değilmiş. Alalım mı?
Şimdi o çok para.
Kanka.
Para bitti para. Çık şimdi buradan. Çık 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 çık.
Ha, egzozumuz varmış.
Kanka ben yanlışlıkla şey, şey gösteriyorum da reklam olarak
Marka.
sponsorlu olabilirsin, haberin olsun.
Onlar. Lan ben niye çıktım?
Tamam.
Tamam. Kanka arkadaşlar yanlışlıkla ben oradan yarım akıllı olarak çıktım. Lan oğlum. Niye bu düz giriyor sadece? Bunun kim icat etti bunu? Niye sadece düz giriyor? Arka arkaya da girmesi lazım. Açıl oğlum. Oha!
What brings you in today?
Nesi var? <laughs>
Oya oya o. Lan oğlum kaldır. Gözükmesin şey. Siz boş verin arkadaşlar.
That should do the trick.
Burada başka ne var?
Tamam.
Etekler, rüzgarlı. Rüzgarlı tam pardon <laughs> az kalsın seçeyim diyecektim de. Turbo! Ha yet yetmiyor, tam yetmiyor zaten.
Alma, para yetmiyor zaten.
Tekerlekler, camlar. Tamam. Al dur zır.
Hiçbirini alamıyorsun.
Yok ya, bir tanesi alalım. Tamam biz para biriktiririz, sıkıntı yok. Kayıt dışı biz para biriktiririz.
Hayır, bu kadar gidemez.
üç yüz gitti. Orada üç yüz yazıyordu zaten. Neyse. Egzoz biz aldık mı az önce bu arada? Dur bakayım, seçmeyeceğim. Sadece bakacağım. Ha, tamam almışız. Ben de bir şey bakacaktım ha. Eh, ışıklar. Ha tamam biz almışız zaten. Tamam bir daha almaya gerek yok. Plaka var. Boyama. Rengi. Oğlum ben niye yarım akıllıyım? Durdurma kanka bu arada artık. Gerek yok. Ben çok yarım akıllıyım. Neyse iki dakika dur tekrar diyeceğiz de. Orada ben o şeyi ış. Tamam güzel. Ben o rengi de seçeceğim. Kanka durdurma bu arada. Gerek yok bir de zaten. Ya da dur dur daha burayı şey yapmayalım. Geliyor.
Limilim.
Ha. <laughs> Tamam ne alaka? Ee, boyama birinci renk. Bu ne?
Aa, aa.
Ha ikinci şey herhalde. Şu ara birinci birinci seç. Klasik. Ha, klasik. Tamam. Oy güzelmiş ha.
Uy, ama alma.
Oo! <laughs> Gece gümüşü. Gece gümüşü iyiymiş lan. Gece hangi sağlık? Ha?
Ne bileyim.
Hmm. Kırmızı. Oğlum şu çok güzel ya.
Biraz sen çeksene.
Dursun. Ne?
Dört dakika sen çek. Ben seni dört dakika.
Olmaz kardeşim. Hayır, bu benim videom sen.
Ya.
<laughs>
Ya Allah Allah ya.
Sus.
Allah Allah.
Alıyorum.
Neyi alıyorsun?
E, gece gümüşü aldım. <gasps> Döküm alacaktım. Yanlış aldım. Zaten ikisi de çok yakın ama bu daha güzel ha. Yanlış almışım ama iyi olmuş. Bu ik-
Yaptığı şeyliğe bak.
ikinci renk ne kanka?
Ne bileyim.
Ha şu şey. Bunu da yapalım. Sakson, ma- sakson mavi ne kardeşim?
Ne bileyim ben.
Gece mavisi.
Tövbe estağfurullah.
Buna buna
Aklıma bir şey geldi ama. Tövbe tövbe.
e, buna güzel bir renk yapak ya. Deniz mavisi. Bu iyi mi?
Hı hı.
Oha iyiymiş lan. Seçecek mi?
Ya elim ağrıdı ya.
Yok yok ağrımamıştır. Şimdi iki dakika.
Bak sponsorlu olursun, elim ağrıdığı için biraz aşağıdan tutmam gerekecek.
Kankam yapacak bir şey yok. Bu görünmüyor ki. Tamam. Gösterme bu arada. Ben görünmüyor dedim sen değişiklik yap. Anım anlatacağım.
Şimdi
Ee, biz yere gidelim o yere.
şey havalimanı.
Tamam. Evet.
Evet arkadaşlar bu kadar yol geldik. Evet geliyor.
Daha çok var.
Dur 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 dur. Arkadaşlar alan kabloya geldik.
Lan!
Geldik.
Sponsorluk.
Lan oğlum yapma lan. Abi beni de al. Aa, tam bak uçağın peşinden giderken bir yandan da hızlı yarış, hız yapıyoruz.
Oğlum hızlı ben yapacaktım hani.
Yok öyle bir şey demedim ben.
Yalancı! Yalancı!
Kanka gidiyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Geri bas.
Ben yapacaktım.
Aa, şey arkadaşlar önünü biraz hırpalamış olabiliriz ve ışığını. Arkadaşlar biz bir anlaşma yaptık.
Arkadaşlar.
Birinci hız yarışını ben yapacağım. İkincisini ismini vereyim mi? Zaten ismi, ismi kanalda.
Hayır. Hayır. Ee, Timur iki.
Arkadaşlar e, gerçek ismi kanalın ismi işte.
Tamam hadi be.
Timur iki ya. <laughs> Tamam tamam.
Hadi.
Anne.
Böyle yapmaya devam edersen editi koyarım. Çok kötü bir edit. Sana göre.
Hadi ben bırakıyorum ya. Araba parçalayıp gitsin. Bay bay. Bay bay.
Bir.
Gidiyorum. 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 Fren. O iyi fren seçmişim ha.
Evet al.
Evet geldik arkadaşlar. İlk hız yarışını ben yap. Lan oğlum biz hız yarışını durdurduk mu? He yok pardon. Haydi kanka.
Şuradan başlayacağım.
Oğlum başla oğlum. Oğlum başla oğlum. Uçak sesi geliyor. Uçağın, uçak kalkıyor arkasından yat uçağın.
Üç.
Kanka şurada uçak mı gidiyor? Sakın önüne çıkmasın.
Bir.
Ezik. Bundan sonra arkadaşlar bir de bu arabayı tamire götüreceğim. Bu benim videoyu kayıt dışında durdurduğum zaman yolda gelirken bu benim dikkatimi dağıttı. Arabayı hırpalattırdı bana. O yüzden tamir edeceğim ve bunun parasını bitireceğim. Kanka uçak yok değil mi? Fren! Fren! Oğlum tamam ver sıra bende. Dur.
Başladı.
Arkadaşlar bitişi yapacağım. Ben kanka bitir dediğimde bitir.
Tamam.
Bu burada olsun arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bugün bu kadar. Akalp pro hepinize bay bay. Dur. Geliyor. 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 Bugün bu kadar. Bay bay. Bitir.